Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam ölçülü, tam kıvamında, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kruvasan poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapımı oldukça pratik bu poğaça tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçamızın hamuru için iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, üç silme yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru mayayı da yoğurma kasesine ilave ettikten sonra şeker eriyip maya da tamamen dağılana kadar çırpıyorum. Şeker tamamen eridikten sonra içerisine iki adet yumurta akını ilave ediyorum ve iki adet yumurta sarısının da üzerini kapatıp bir kenara alıyorum. Bunu da poğaçaların üzerine sürmek üzere ayırdım. Şimdi yumurta da tamamen bu karışıma geçene kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, malzemelerin tamamı yeteri miktarda karıştı. Şimdi içerisine unu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Unun yarısını kaseye ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuz da ilave ediyorum ve tüm malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. Kullanacağınız un miktarı yumurtanın büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre, unun markası, cinsi ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Lütfen sizler de benim yaptığım gibi unu yavaş yavaş ilave etmeye dikkat ediniz. Hamur yeterince koyulaştı. Şimdi artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. Önce spatulayı hamurdan çıkartıyorum. Sonrasında elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru mutlaka iyice yoğuruyorum. Ortalama beş dakika boyunca hamuru yoğurdum. Ele yapışmayan çok yumuşak dokuda bir hamur elde ettim. altı su bardağı undan bir yemek kaşığı un arttı. Lütfen unun tamamını kullanmaya çalışmayın. Evet, şimdi hamuru tekrar yoğurma kasesine alıyorum ve üzerini kapatıp en az kırk beş dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. kırk beş dakikanın sonunda hamur iki katı büyüklüğüne ulaştı. Şimdi hamurun havasını alıyorum ve tezgaha alıp parçalara ayırmaya başlıyorum. Hamurunuzda maya kokusu olmaması için çok az unla siz de benim gibi yoğurma kasesinde bir miktar yoğurarak hamurunuzun havasını almaya özen gösteriniz. Hamuru toparladıktan sonra parçalara ayırıp on adet eşit büyüklükte ve ağırlıkta olacak şekilde bezeler oluşturuyorum.
Hamuru bezeler haline getirirken kesinlikle fazla un kullanmadım. Elime yapıştıkça azar azar un kullanmaya dikkat ettim. Lütfen sizler de fazla un kullanmayınız. Evet, eşit büyüklükte ve ağırlıkta on adet bezeyi hazırladıktan sonra un serpmiş olduğum tabağa bütün bezeleri aktarıyorum ve üzerini kapatıp hemen bezeleri açmaya başlıyorum. Açacağım bezeyi çok az unluyorum ve parmak uçlarımla biraz büyüttükten sonra merdane ile bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Açma işleminde de kesinlikle gerekmedikçe un kullanmıyorum. Hafif hafif böyle tezgahta olan unlara değdirmeniz yeterli olacaktır. Bezenizi bu inceliğe getirmeniz yeterli olacak. Ben şimdi hızlıca on adet bezeyi de açıp hemen geliyorum. Evet, hamurların tamamı hazır. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hamurların yağlama aşamasına geçiyorum. Yine uygun bir tabağın içerisine bir miktar un serpiyorum ve hemen hızlıca hamurları üst üste dizmeye başlıyorum. Hamurların üzerinde varsa eğer bu şekilde yaparak üstündeki fazla unları alıyorum ve tabağa yerleştirmiş olduğum hamurdan olmak üzere her birinin arasına belli bir miktarda oda sıcaklığına gelmiş tereyağı kullanıyorum. Bu şekilde yumuşak olmasına lütfen özen gösterin ki kolaylıkla sürebilirsiniz. Bu tarif için toplamda aralarına sürmek üzere yüz elli gram tereyağı kullandım. Biliyorsunuz tarifin hamurunda kesinlikle yağ kullanmadık fakat aralarına mutlaka bolca yağ sürmeye dikkat edelim. Bu işlemi son bir tane hamur kalana kadar devam ettiriyoruz. dokuzuncu katta da yağı sürdükten sonra en üst katmana yağ sürmüyoruz ve hamuru bir poşet geçirerek buzdolabına kaldırıp bir saat kadar dinlendiriyoruz. Evet, dokuzuncu kata da bolca yağ sürdüm. Hatta biraz yağ da arttı. Şimdi onuncu kat hamuru seriyorum ve hamuru yağı donana kadar, vaktiniz varsa bir saat, yoksa yarım saat kadar dolapta bekletip yağını donduruyoruz. Bir saatin sonunda hamuru dolaptan çıkarttım. Tamamen yağı dondu. Şimdi tezgaha alıp altına ve üstüne az miktarda un serptikten sonra parmak uçlarımla büyütüyorum.
Bir miktar bu şekilde hamuru esnettikten sonra merdane ile hamuru enine ve boyuna olacak şekilde büyük bir yufka büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Hamuru açarken de alttaki yufkaların küçük kalmaması için ara ara yön değiştiriyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Bir de hamura çok fazla güç baskısında bulunmayalım. Merdanenin kendi ağırlığı hamurun açılması için yeterli olacaktır. Hamur hazır bir yufka büyüklüğüne geldi. Şimdi hamurun inceliğini de yakından gösterdikten sonra sizlerle birlikte poğaçaların şeklini vermeye başlayabiliriz. Hamuru ortadan ikiye katladım. Bu şekilde ufak çentikler attım ki hamuru dengeli bir şekilde dilimleyebileyim. Enine ve boyuna olacak şekilde hamuru öncelikle dörde ayırıyorum. Sonrasında her bir dilimi de yine dört eşit parçaya ayırdıktan sonra artık poğaçalarımızın iç dolgusunu hazırlayıp birlikte şekil verebiliriz. Poğaçaları rahatça kapatmak için yine dilimlemiş olduğumuz bölümlere ufak çentikler atıyoruz ve rahatlıkla poğaçalarımızın şeklini bozmadan kapatabiliyoruz. İç harcı olarak beyaz peynir kullanıyorum. Sizler dilerseniz marmelat, reçel ya da kahvaltılık çikolata kullanabilirsiniz. Evet, poğaçalarımızı iç kısma doğru bu şekilde sabitledikten sonra yuvarlayarak şekil verebiliriz. Bu tarifte toplamda on altı adet poğaça oluşturdum. Sizler dilerseniz bu dilimleri daha ince yaparak poğaçalarınızın adet sayısını arttırabilirsiniz. Poğaçaların tamamına şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye uç kısımları alta gelecek şekilde yerleştiriyorum ve en az yarım saat boyunca tepsi mayası için dinlendiriyorum. Bu tarifte tepsi mayası çok önemli, lütfen atlamayalım. Evet, tepsi mayasının zamanı dolmak üzere hemen ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra süt ve yumurtayı güzelce çırpıyorum. Süt ve yumurtayı çırpmamın sebebi hem yumurta kokusunu engellemek hem de poğaçaların daha parlak görünmesi. Bu esnada fırını yüz seksen derece önceden ısıtmaya başlıyorum. Ben fanlı ayarda çalıştırdım. Sizler dilerseniz fansız ayarda da poğaçalarınızı pişirebilirsiniz.
Evet, yumurtanın tamamını poğaçalara sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susam karışımından döküyorum. Sizler sade yapabilir ya da mavi haşhaş da kullanabilirsiniz. Evet, poğaçaları artık ısınmış olan fırına yolluyorum ve ortalama kırk dakika boyunca poğaçalar şişip tamamen nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalar yenilebilir sıcaklığa geldiğinde sizlerle birlikte içini dışını kontrol ediyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat bu güzel poğaça tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.